Merhaba, Foneria Portföy Yöneticisi Semih ben. Günlük piyasa analizine global tarafla başlayalım. Aslında başkanlık seçimleri fiyatlaması görüyoruz piyasalarda. O yüzden bununla ilgili biraz konuşalım. beş Kasım A B D başkanlık seçimlerine sayılı günler kaldı. Ee, burada varlık sınıflarındaki hareketlere bakacak olursak yeni başkan Trump fiyatlaması, e, daha yakın izlenim var o tarafa. Seçimlerle ilgili aslında genelde salınacak eyaletlerin, e, bu seçim sonucunu belirleyeceği konuşuluyor. Salınacak eyaletlerin de neredeyse tamamında, işte sekiz tane salınacak eyaletin altısında Trump'ın önde olduğu görülüyor Polymarket verilerine göre. Varlık sınıflarındaki, e, korelasyonda terse döndüğünü görüyoruz, bozulduğunu görüyoruz. Normal şartlarda işte biz dolar endeksi yükselirken altın fiyatlarında, e, aşağı yönlü hareketler görürüz. Fakat bu dönemde ikisinde yükseldiği, hatta korelasyonun katsayısının sıfır nokta yetmiş sekizlere ulaştığını görüyoruz. Bu son iki buçuk yılın en yüksek, e, seviyesi. Yine faiz getirisi olmayan, e, on yıllık A B D tahvil faizlerinde, e, bu dönemde yukarı yönlü hareketler izliyoruz. on yıllıklar dört yirmi ikiye geldi. E, yine altında ters korele halinde çalıştığını biliyoruz. E, altın fiyatlarında yukarı yönlü hareket, işte iki bin yedi yüz kırk seviyesi test edildi dün. Tarihi zirve seviyesini gördük. Bitcoin fiyatları aslında, e, seçim sonuçlarını ya da seçimle ilgili beklentileri yansıtıyor. altmış dokuz bin beş yüz doları dün test etti. Son üç ayın en yüksek seviyesi test edildi o tarafta da. Bu hareketler aslında Trump'ın vaatleriyle de uyumlu, onu söyleyebiliriz. Çünkü işte gümrük tarifeleri, ticaret savaşları, yeniden güçlü dolar kompozisyonu, e, içeride ise vergi indirimleri, ekonomiyi canlandırma hamleleriyle yeniden enflasyon yaratması, enflasyon yaratılması beklentisiyle aslında hem altın fiyatlarında hem de on yıllık tahvil faizinde yukarı yönlü hareketler görüyoruz. E, bu ters korelasyonla hareket eden varlık sınıflarında bir süre daha aynı yönde hareket ettiğini izleyebiliriz en azından seçime kadar. Yine, e, jeopolitik risklerin bir miktar azalmaya, e, başladığı bir dönem yaşıyor gibiyiz. Çünkü işte A B D Dışişleri Bakanı ateşkes sağlanmasıyla ilgili yeniden bölgeye geliyor. E, İsrail basınında bir haber çıkmıştı, e, ateşkesle ilgili. E, yani bununla ilgili eğer olumlu gelişmeler olması halinde varlık sınıflarında, özellikle altın fiyatlarında, petrol fiyatlarında aşağı yönlü hareketler bir miktar da olsa görebiliriz. Bunu söyleyelim.
BIST tarafına bakalım son olarak. otuz sekiz haftanın en düşük seviyesinde dün kapanış gerçekleşti. bir nokta elli sekiz düşüşle sekiz bin altı yüz elli dört seviyesinde günü tamamladık. İşlem hacmi ve likitte uzun zamandır zaten geçtiğimiz yıl yüz elli milyar civarında gerçekleşen likitte altmış milyarlara kadar düşmüş durumda. Düşüşte en fazla etkili şirketler BİM, Akbank ve Sabancı oldu. Özellikle düşüşte bankaların ön planda olduğunu görüyoruz. Bununla ilgili dün BOFA'nın bir raporu vardı. İşte bankaların uzun süredir net gelir sorunu yaşadığını ve bu sorunun çözümünün de faiz indirimden geçtiğini vurgulamış onlar da. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.